Görüntüler Konya-Adana karayolunda kaydedildi. Merdivenli mevkisinde uygulama yapan polis ekiplerinin dikkati göçmen kaçaklarının planını bozdu. Kilis'ten içinde on bir kişiyle yola çıkan otomobil Konya'da kovalamaca sonucu yakalandı.
Çıkartma, tutamayın vallahi hepsi dağılırız.
Polisin yaptığı kontrolde koltuklarda sekiz, bagajda da iki Suriyeli kaçak göçmen yakalandı. Sınırı kaçak yollarla geçip İzmir'e gitmek isteyen kaçakların otomobil sürücüsüne kendilerini götürmeleri karşılığında yüzer dolar verdiği belirlendi. Kaçaklar İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne götürülürken yaya olarak kaçan ve bölgedeki bir mısır tarlasında izini kaybettiren otomobil sürücüsünü yakalamak için çalışmalar sürüyor.